İsmim Funda, soyadım Gök. on yıldan beri bu işletmenin işletmecisiyim.
Size gelecek olan izleyiciler veya gelen misafirler sizlerden tam olarak hangi menü seçeneklerine ulaşım sağlayabilir?
Şimdi öncelikle bizim menümüz farklı menüler çıkartıyoruz. Çok sabit menümüz yok. O mevsime ait ürünleri kullanmaya çalışıyorum. Konserve, kendi yaptığımız konserveleri, mevsimdeki sebzeleri buzluğa kendimiz koyuyoruz. Mantı, içli köfte onlar buzlukta sürekli var. Her günde, yani çarşambaları yöresel, cuma günü de bayanlara gün menüsü şeklinde yapıp diğer günlerde sulu yemek şeklinde ürün çıkartıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbetiniz için. Bizler başarılarınızın devamını diler. Bizleri ağırlamış olduğunuz için de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, ben teşekkür ederim.